Burak Sergen aldatıldığını doğruladı, boşanma davası açtı. Şimdilerde Sadakatsiz dizisinde Haluk karakterini canlandıran Burak Sergen, geçtiğimiz Nisan ayında koronavirüse yakalanmıştı. kırk altı gün süren tedavi sürecinin ardından taburcu olan Sergen, şimdi de kötü bir haberle sarsıldı. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Sağlığına tekrar kavuşan Sergen, iki bin on dokuzdan beri birlikte olduğu nişanlısı Nihan Ünsal'la dört ay önce evlenmişti. Kendisinden yirmi sekiz yaş küçük Nihan Ünsal'la aile arasında gerçekleşen nikah töreni dört Haziran iki bin yirmi birde Sergen'in evinde gerçekleşmişti. İddialara göre altmış yaşında olan Burak Sergen, otuz iki yaşındaki eşi Nihan Ünsal'ın kendisini aldattığını öğrendi. Eşinden bir süredir şüphelendiği öne sürülen Burak Sergen, Nihan Ünsal'ın ilişkisini belgelettiği de iddia edildi. İlişkinin fotoğraflarla kanıtlanması üzerine Burak Sergen boşanmak için hemen harekete geçti. Sergen'in boşanma işlemlerine başlaması için avukatına talimat verdiği, fotoğrafların dava dosyasına eklenmesini istediği de gelen bilgiler arasında. Magazin muhabirleri tarafından görüntülenen yasak aşkın ilk fotoğrafları ise gündeme bomba gibi düştü. Günaydın tarafından ortaya çıkartılan fotoğraflar kapsamında Nihan Ünsal, İzmirli olduğu öğrenilen Özer Koçer'le birlikte. Fotoğraflarda Nihan Ünsal'ın sevgilisiyle el ele Florya A V M'ye giriş yaptığı ve oturdukları mekanda samimi bir şekilde oldukları görüntülendi. Burak Sergen'in dört ay önce evlendiği eşi Nihan Ünsal'ın kendisini Özer Koçer'le aldattığı iddialarının ardından usta oyuncunun menajerlik şirketi Burak Bey kenara çekildi ve onları izliyor. İhanet olayı doğru ki dava açıyor. Boşanma olayı da doğru açıklamasını yaptı. Burak Sergen'in avukatı ise yaptığı açıklamada şu sözlere yer verdi. Müvekkilim Burak Sergen'in üç yıllık nişanlılık süresinden sonra üç Haziran iki bin yirmi bir tarihinde derin bir sevgi ve güven hissiyle evlendiği Nihan Ünsal Sergen'le ilgili beş Ekim iki bin yirmi bir tarihinde yazılı, görsel ve sosyal medyada çıkan haberler ve görsel medyada yayınlanan fotoğraflar müvekkilim ve yakın çevresinde şaşkınlık ve şok etkisi yaratmıştır. Bilindiği üzere kısa bir süre önce ağır derecede Covid geçirerek uzun bir tedavi sürecinden çıkan ve derhal rol aldığı dizinin çekimlerine işine dönen müvekkilim henüz rahatsızlığının verdiği etkiyi bile atamamışken çok güvendiği ve aşkla bağlı olduğu eşi Nihan Ünsal Sergen'in yazılı ve görsel basına yansıyan ihanet görüntüleriyle sarsılmış, derin bir hayal kırıklığı ve üzüntüye gömülmüştür. Elbette ki müvekkilim bu ihanet karşısında gereğini yaparak boşanma davası başta olmak üzere ilgili tüm hukuki süreci bugünden itibaren başlatmıştır. Bu olay sebebiyle müvekkilim iyi günde kötü günde her daim yanında olan, onu sevgi ve hayranlıkla takip eden ve yaşanan son derece çirkin bu durumdan üzüntü duyan tüm yakınları, sevenleri ve kamuoyunu bilgilendirme gereği duymuş bulunmaktayız. Saygılarımızla. Ünlü oyuncu eşiyle yer aldığı fotoğrafları Instagram hesabından sildi. Nihan Ünsal ise sosyal medya hesaplarını kapattı.